Oyunun adını unuttum. Araba yapacağız. Ben kendim hazırdan sizden önce geliştim. Bir tane kendime araba yaptım. Burada siyah araba yapacağız bir tane. Umarım değişmemiştir. Abo.
Arkadaşlar.
Benim araç gitti. Benim araç artık yamuldu.
Arkadaşlar.
Aman çok da umurumuzda yani. At şunu.
Söyleyeyim 3D'yi oynayalım mı? Şuradaki hali var ya bir tane. Böyle motosikletli. Onu mu oynasak ya arkadaşlar?
Arkadaşlar.
FC Mobile oynayalım ya. Size nasıl geliştirdim göstereceğim. Arkadaşlar tamam mı? En son 95 kadar ama şimdi dönecek karakter oldum. Kendimi o kadar çok geliştirdim ki yani şaşıracaksınız.
Yağız, ne oynuyorsun şu an sen? Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
FC Mobile.
Anlaşıldı.
Tamam.
Sert girmişiz be. Çok sert girmişiz. Hala arabanın lastikler dönüyor. Ya oğlum ya.
Ay ya.
<laughs> Yaptım. Çıktı ortaya. Oğlum niye buraya yapamıyoruz da illa o taraftan baş.
Oğuz Mete.
Söyle ne? Oğuz Mete, Oğuz Mete, Oğuz Mete söyle.
Ben onu yükledim. Bana diyor ki sen bu oyunu oynayamazsın. Senin yaşın küçük diyor.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama gerçekten ben bu tableti 2 yaşında aldım.
He?
Ben bu tableti 2 yaşında aldım. Beni 2 yaş olarak biliyorlar.
<laughs> Yağız garibansın artık.
Ya yükleyemedim.
Gariban. Gitmemiz lazım.
Oğlum şaka yapıyorum ya.
Acil arabaya yeni yedek parça almamız lazım. İn.
Oğlum.
Sanki çok umurumuzda. Kaza yaptık.
Bakın.
Evet, kazaya bakın. Evet, evet.
Geliyor.
Kaput da değişmesi lazım.
Geliyor. Geliyor.
Kaportanın da değişmesi lazım.
Aa. Geliyor.
Paramız 1000. Tamam. Kaput. Ya bunu alıyoruz. Bunu da alınca paramız bitiyor ya. Boş vereceğiz. Hasarlı kalacak. Hasarlı kalacak. Şu anlık hasarlı kalsın.
İşte geliyor.
Şu anlık hasarlı kalsın diyorum.
Bana geliyor. Bana geldi.
114 gen.
Git.
114 gen. 114 gen.
Uf. Aracı tamirhanede koymak lazım.
Aşine kadro.
Bizim yaptığımız araç var ya arkadaşlar, o Amerikan arabası.
Evet, işte size kadro.
Abi bismillah. Biz.
İşte size kadro.
Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Biliyorum yani. Her şeyi yaptım. Eskiden sıfırlandı tablet, o yüzden.
Cavani, Talisca, Sosa,
Ya eskidenki gibi modda oynuyorsun şu an yani. Eskiden nasıldı iyi, onun gibi oyun.
Firmino, Toni, Luis Figo ve Xavier.
Mavi renk istemiyorum ben bunu.
Ama bunu koyarsam gene düşürmüş oluyoruz.
Hangi renk yapayım? Şurayı aç. Şurayı aç.
Grimaldo, Garnacho, Simons, Anton, David Neres, Henry, Joao Felix, Nagum, Oha, Pirlo, Mert Günok, ooo.
Şurayı aç. Şundan. Şöyle. Kırmızı.
İşte böyle.
Uf be. Baba Piro arabamız var. Piro Piro.
Baba Piro ver. Baba Piro ver. Şöyle hemen şuradan ödüllerimizi alalım. Şöyle benim ödüllerim.
Uhu, tam boyandı mı?
Ödüllerim var.
Boyandı.
Hemen şöyle oyuncu yükseltiyorsak yükseltelim.
Şunu ne diyor?
Canım oyuncu yükseltsin.
Aç.
Şunu yine yükseltemiyoruz oyun videoları.
Bin demek biz aç dedik ama öyle oldu.
Tam bir oyundan başka yapamıyoruz.
Yürüyerek gitmek lazım oraya kadar. Evet arkadaşlar, oraya yürüyerek gitmek zorundayız.
Bakın şurada benim TR Ronaldo topu da var.
Kaç kilometre yürüyoruz bilmem ama.
Ama şuraya Gervinho'yu koymayı şöyle hemen koyalım Gervinho'yu.
Çantamda eşya var mı? Yedek. Yok. Tamam.
Tamam.
Varsa arabayı tamir edecektim.
Ronaldo topu oldu.
Yoksa tamir edemediğimiz için hasarlı araçla gezemeyiz burada.
Biz kendi kadromuza koyabilirim. Arkadaşlar şimdi maç yapacağız.
Ceza yazıyorlar oyunda. Şaka yazmıyorlar.
Bu takım benim için çok önemli.
Öyle.
Hiç böyle, hiç bu şeyi ben şey yapmak istemiyorum.
Zıpla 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 zıpla.
Yeni bir hesap açmak istemiyorum. Çünkü Luis Figo, Griezmann, yani kendim başarılarımı aldım. Yani ben bu oyunu çok seviyorum, çok oynuyorum. Her gün oynuyorum neredeyse. Yani çok güzel bir oyun.
Ya binmek istiyorum araca.
Kendi başarımla çalışarak, bu oyunları oynayarak, cevherlerini kazanarak, mağazadan şansla çıkan oyuncularım, çalışarak aldığım oyuncular.
Sırıkar. Sattık.
Çünkü çok çalışıyorum ben bu oyuna.
Arkadaşlar birazdan oyuna gireceğiz. Neyse şunları alayım, önemli değil.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Geminio'yu ben buradan aldım. Bir şey yükselttim. Şunlardan bayağı bir topladım. 12, 12, 10 tane topladım. 11 midir? Kaç tane de topladım. Ve şu an 100 tane var çünkü bir şey yapmıştım. O Geminio'yu buradan almıştım şeyden. Neyse şimdi hemen maça geçelim. Oğuz Mete sen ne yapıyorsun şu an?
İyi. Oğlum biz buraya araç aldık. Tamam. Spamladık. 2000'imiz var. Gidelim alalım. Hasarımız gitsin bari.
Arkadaşlar
Bari hasar gitsin.
Real Madrid her şeyden güzel İspanyol takımı arkadaşlar.
Alıyorum. Bunu mu alsak?
Bunu kanalımıza çok Barcelona öyle Real Madrid
Şimdi bunu alsak para iyi kalmıyor. Bu ve bunu alırız. Eski parçaya gider.
Bayern Münih maçına başlar.
5000 ne alaka oğlum? Ne fark var bunların arasında? Bir egzoz. <laughs> Hiçbir fark yok.
90'dan ya da 89'dan aşağısı yok yani.
Evet biz bunu alıyoruz.
Bu da iki saat güzel tutmadı ya. Bu hangi takım?
Kaput almayacağım ben.
PLMB.
Bunu 1000 al, 1000 daha. Sıfır da alır mı? Ama neyse.
Portekiz takımına benziyorsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Dudağım da uçuk çıktı ya.
Adamların kadrosu çok güzel.
Dudağım da uçuk çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar siz kendisi otomatik oynuyorsun ya, ben oynarım.
Sert girmişiz.
Oğlum yok artık. Aha Fas. Fas ne alakalı? Fas da diyorlar.
Of şunu.
Ya da bu Fas olabilir.
Oğlum çıkar.
Fas takımı olabilir.
Şunu at şöyle.
Milli takımlardan Fas olabilir. He?
Oğlum bu hasarlı bunu kullanamayız. Kaputta hiçbir şey yok.
İşte ben kullanmam.
Görünürde.
Oğlum benim kayıt bitti. Bir dakika.
Şimdi şuradan aldık. Al koy. Şimdi şuradan sprey alalım. Rengini değiştireceğiz. Şuradan sarı.
Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen şöyle TC Mobile'ye girelim. Ben video çekiyorum ama video kapandı. Kadromu size göstereceğim. Çok güzel geliştirdim kendime bu arada arkadaşlar.
Evet devam
114 gelim.
edelim.
Çok güzel Griezmann'ın bir falan var.
Of tamam.
Güzel 95 TL.
Ama çok iyi sürmek lazım.
Şimdi 114 yani.
Hemen süreceğiz. Ana otomatik açtı.
Oğlum bugün kaç video çekeceğiz?
Çekeriz. Bilmiyorum, çekeriz işte.
Zaten benim mobizen. Ya ne bileyim ya. Güzel ya. Ama siz de yükleyin bence. Ama ben de deminden 7 dakikadan fazlasını almadı ya. Nasıl bir şeyse. Ama güzel bir uygulama yani.
Buradan aracımızı alalım. Ses aç. İşte bak. Buna bineceksin, gezeceksin işte ya.
Oh.
Çok ses yapıyor. Çok da ses yapıyor. Bu tofaş gibi yapıyor.
Vallahi.
Bak. İlk yavaş gidiyor ama gaza sık basınca hızlı gidiyor.
Açıl susam açıl.
Buraları bir yerleri park edeceğiz ama.
Başka oyun oynasak ya.
Gezeceğiz sonra. Ama nereye park edeceğiz?
Video çok kısaydı arkadaşlar.
Şöyle.
Başka bir video çekeceğim ya. Ama bunu da atarım arkadaşlar. Allah'a emanet olun ha.
Çok iyi park ettik ya. Karizma park ediş. Bakınız. Park etme dediğiniz böyle olur işte yani. Burada sokaklar fazla da dar kavalan memurlar. Şuna girsek ne olur ama giremem. Bu araç hasar almıyor ama. Girelim. Bu araç hasar almıyor zaten. Hayır, direksiyon yamuk bak. Bak yamuk. Yani ben bunu ne? Oğlum gitsene, arkada adam mı var?
Ben videoyu sonlandırdım.
Gitmiyorsun. Oğlum niye indin? Al. Arabasız kaldım. Arabasız kaldım. Söyle de arabasız kaldım. Yürümek zorundayım. Zıplarsak hızlı gidiyoruz da. Böyle.
Korkunç oyun videosunu çektik. O daha çok görüntüleme alıyor ya.
Ne videosu?
Korkunç oyun.
Tamam çek. Ben de çekerim birazdan. Ya da ben çekmeyeceğim onları, sevmiyorum o kadar da. O kadar da güzel olmuyor.
Benim son bir bölümüm kaldı.
Nereye? Akı sen benden öndesin. Bekle ben de çekeceğim. Sen benden önde gidiyorsun. Evet arkadaşlar, bay bay.
Gel.
Bay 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 bay.